Fatma Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tırdan sonra otobüs deneyimi yapıyoruz, tamam mı?
Aynen öyle. Evet.
Otobüs daha önce kullandınız değil mi siz?
Hayır.
Kullanmadınız. Tamam, hadi bakalım.
Evet, ilk deneyimim olacak.
Başlayalım hadi bakalım.
Şimdi.
Vitesimizi aldık, güzel.
Doğru.
Kalkışta ne yapıyorduk hocam? Sen gel sinyal verdin ama.
Verdim ya.
Öğrencilerime söyleyelim. Kalkışta sinyalle kalkıyoruz, güzel.
Evet.
Aynayı da kontrol ettiniz, çok güzel.
Evet. Vay, harika. <clears throat>
Bir kornaya bas hocam da. <laughs> Evet hocam, hızını artır. Ondan sonra vites yükselteceğiz.
Evet.
Artır artır artır, çok güzel. Artır artır artır, çok yüksek gaz bas.
Evet. Ama niye böyle yapıyor bu? Bir dakika.
O soğuk ya motor ondan.
Ha, o yüzden tamam. Benlik bir durum değil yani.
Artır artır artır. Yok yok, senlik değil hocam, senlik olur mu? Heh, yükselt vitesinizi hocam.
3 arkaya değil mi?
Tabii tabii aynen, çek vitesini. Maşallah subhanallah. 40 yıllık otobüsçü gibisin hocam ya.
Vay. Aynen öyle. Hocam kim?
Eşref Hoca tabii ki de.
Eşref Hoca.
Orta Doğu ve Balkanların en iyi direksiyon hocası maşallah subhanallah.
<laughs> İyi gidiyorum değil mi hocam?
Çok güzel.
Sinyalimi unutmuşum bu arada.
O önemli değil. Ufak tefek olur öyle.
Kasisten geçerken vites düşürmeme gerek yok.
Aynı vitese geçebiliriz. Gaz vermediğimiz zaman aracımız gider zaten.
Aynen doğru. Biraz zıplattım, kusura bakmayın.
Otobüsümüz de bayağı güzel otobüs değil mi?
Evet, otobüse ben bayıldım.
Evet, otobüsümüz çok güzel.
Harika.
Ondan sonra maşallah subhanallah.
Yalnız otobüs kullanmak çok güzelmiş hocam ya.
10 numara yani otobüs kullanmak.
Vallahi.
Araç sürdüğünü hissediyorsun yani burada.
Aynen öyle.
Araç sürdüğümüzü hissediyoruz. Devam et, devam et, devam et.